Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, bazı kimseler ölen kimsenin ruhu da bedeni de ölünce bir işe yaramaz. Saygı gösterilmez, saygı göstermeye gerek yok gibi ifadeleri e, kullanıyorlar. Böyle inanıyorlar hatta. E, bu doğru mudur? Öncelikle onu sormak istiyoruz. Yani ölen bir kimsenin bedenine veya kabrine saygı göstermek gerekir mi?
Mustafa Bey, Ehl-i Sünnet alimleri anlatırken buyuruyorlar ki insan beden değil ruh demektir. Beden değil ruh demektir. Beden ruhun konak yeridir. Kıymetli olan ev değil evde oturanlardır. Ruhtur yani. Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e insan şeklinde görünürdü. Ekseriye Eshab-ı Kiram'dan Dıhye radıyallahu anh Hazretleri şeklinde görünmüştür. Eshab-ı Kiram'dan bazıları da Cebrail Aleyhisselam'ı insan şeklinde gördüler. Cebrail Aleyhisselam insan şeklinden çıkarak kendi şekline girince ruh gibi olunca yok oluyor denilemez. Şekil değiştirdi denilir. İnsan ruhu da bunun gibidir. İnsan olunca ruhu bir alemden başka bir aleme geçmektedir.
Ölünce.
Tabii ruhun böyle değişikliğe uğraması kerametinin kalmayacağını da göstermez. Onda olağanüstü şey hmm. gösterme demek değildir. Ee, İmam Abdullah Nesefi Hazretleri Umdetül İtikat kitabında diyor ki her mümin uykuda da mümin olduğu gibi her mümin uykuda mümin uyku, uyuyunca kafir mi oluyor? Haşa. Uykuda da mümin olduğu gibi öldükten sonra da mümindir. Bunun gibi peygamberler öldükten sonra da peygamberdirler. Çünkü peygamber olan ve iman sahibi olan ruhtur. İnsan olunca, ölünce ruhunda bir değişiklik olmaz. Peki diyeceksiniz efendim niçin bu bilgiler vermiş? Bu bilgiler çok uzun. Mesela İmam Gazali Hazretleri de uzun uzun anlatmışlar. Ee, şimdi itikadı bozuk olanlar, genellikle mesela sizin o sorduğunuz itikadı bozuk olanlar. Efendim diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mesela Suudi Arabistan'da e, hacca gidenler, umreye gidenler biliyorlar.
Evet.
E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrine karşı dönüp de dua etmeye başladı. Şirk şirk diye bağırıyor adam. Baki kabristanı dümdüz etmiş. Cennet-i Muallayı dümdüz etmiş adam.
Ziyaret edilmesine de izin vermiyorlar neredeyse yani.
İzin vermiyor.
Evet.
İzin, izin vermiyor falan. Zaten yallah yallah deyip duruyor aynı şekilde başında duruyor. Şirk şirk falan diye bağırıp duruyor. Yani saygıları yok. Dirisine yok. Ölüsüne de yok. Dirisine yok, ölüsüne de yok. Halbuki meyitler de diriler de Allah-u Teala'nın yarattığı mahluklardır. Hiçbirinin hiçbir şeye tesiri yoktur. Tamam. Tesir eden Allah-u Teala. Her şeye tesir eden Allah-u Teala'dır. Fakat müminin ölüsüne de dirisine de tazim etmek, saygı göstermek vaciptir buyuruyor kitaplarda.
Dirisine de ölüsüne de. Çünkü müminlerin ölüleri de dirileri de Allahu Teala'nın şeairi oldukları için tazim, hürmet edilmelerini Kur'an-ı Kerim emretmektedir. Hac suresinin otuz ikinci ayet-i kerimesinde mealen Allahu Teala'nın şeairini tazim etmek kalplerin takvasından dolayıdır buyuruyor. Peki şeair ne demek? Şair değil.
Şeair.
Evet, şeair. Şeair Allah Teala'yı hatırlatan, bildiren şeyler demektir. Alimlerin, salihlerin ölüleri ve dirileri şeairdir buyuruyor. Peygamberlerin aynı şekilde vefatlarından sonra kabirlerde şeairdir. Neyi hatırlatır bize?
Allah.
Evliya-i kiramın aynı şekilde türbesine gittiği zaman neyi hatırlatır? Allah Teala'yı. Müminlerin kabrini gördüğümüz, Müslüman mezarlarını gördüğümüz zaman neyi hatırlıyoruz? Allah Teala'yı. Bir Fatiha üç İhlas okup onlara gönderiyoruz. Yani şeairden midir? Şeairdendir tabii. Onun için de e, dirilere hürmet etmek, saygı göstermek lazım olduğu gibi ölülerine de saygı göstermek gerekir. Hürmet etmek gerekir. Bunun için de Müslümanlar e, ölülerini dinimizin emrettiği şekilde gömüyor. Hatta kitaplarda anlatılırken mesela kabir su doluysa veyahut da nemliyse onu e, bu planyadan çıkmamış, daha doğrusu e, düzlenmemiş, tahtalardan yapılmış, cilalanmamış, e, hani Hristiyanlar yapıyorlar öyle tabut değil.
Cilalanmamış veya
Ve çivi de kullanılmadan birbirine geçmeli veya e, ağaç çivi kullanmak suretiyle o tip tabutla gömmeli. Zemin kaygansa veya nemliyse, tabi o tabutun içerisine toprak konuyor, kapağı da açılıyor. E, yine sarkma yapılıyor, o şekilde de aynı şekilde defnetmelidir. Niye? Çünkü e, geç çürümesi önemlidir. Nemli yerde çabuk çürür. Ceset nemli yerde çabuk çürür. E, ve kabirlerin üzerine basılmaması, hadis-i şeriflerde de bildirilmiş. Basılmaması, e, çiğnenilmemesi, e, hakaret edilmemesi, e, ne bileyim e, mümin öldüğü zaman onun cesedi de aynı şekilde götürüp hayvan gibi herhangi çukura konulmaması sıkı sıkı tembih edilmiş. Diriyken neden incinirse öldükten sonra da aynı şeylerden incinir buyurulmuştur. Kabrin de aynı şekilde ferah kazılması gerekir buyuruluyor. Yani cesedi oraya sıkıştırıp iki büklüm oraya sokuşturulmaz buyuruluyor. Çünkü hadis-i şerifte buyuruluyor ki kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahut cehennem çukurlardan bir çukurdur. Bu hadis-i şerif. Hiç ölüde hareket olmasa, ölü bir şey olmamış olsa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam lüzumsuz mu söyler o zaman bunu? Haşa bilmiyor muydu, cahil miydi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her söylediği ayet-i kerime var. O ancak illa vahiy yuhya ayet-i kerimesi var. Vahyedileni söyler. Doğrudan doğruya Cebrail Aleyhisselam'ı getirdiği veya kalbine aynı şekilde ilham edileni söyler. Başka bir şey söylemez. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. E şimdi salihlerin kabirleri cennet bahçesidir. Oraya hürmet edilmez mi? Sen dünyadaki bahçe yapıyorsun, etrafını çitle çeviriyorsun, buraya saygı göster diyorsun. Peki müminin kabri aynı şekilde cennet bahçesi. Niye saygı göstermiyorsun? Niye hürmet etmiyorsun? Bırak onu.
Hele salih bir mümin şeairdendir. Yani Allah-u Teala'yı hatırlatıyor. Mesela İmam Rabbani Hazretleri, başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Eshab-ı Kiram Aleyhimdan Efendilerimizin kabirleri. E ondan sonra da tabi'in, tebe-i tabi'in, İmam Azam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri, İmam Rabbani Hazretleri, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri. Bu gibi zatlar Allah Teala'nın şeairindendir. Neyi hatırlatıyor bunlar bize? Allah-u Teala'yı hatırlatıyor. Dolayısıyla bunların aynı şekilde vefatlarından sonra kabirlerine de saygı göstermek gerekir. Saygı göstermiyorsa, saygı göstermiyorsa onların da aynı şekilde cesetlerine saygı gösterilmez. Hakikaten o Suud'dakilere bakıyorum, kendileri de aynı şekilde leş gibi gömüyorlar kendilerini. Kendilerine de saygısı yok. Diriye saygısı olmayınca ölüye de olmaz. Ama Müslümanın ölüsüne de dirisine de saygı göstermeli mi? Evet. Dünyadayken yapmış olduğu şeyleri, e, yani incindiği şeyleri öldükten sonra da aynı şekilde yapılır. Bakın bir hadise İbni Mende Hazretleri haber veriyor. Hazreti Talha Hazreti Ubeydullah'tan haber veriyor ki ormandaydım. Akşam oldu. Abdullah bin Amr bin Hizam Hazretleri'nin kabir yanında oturdum. Kabirde çok güzel sesle Kur'an okuduğunu işittim. Resulullah Efendimiz'e haber verdim. Bunu okuyan Abdullah'tır. Allah-u Teala ruhları kabzedince cennetteki yerlerini muhafaza olunur. Her gece sabaha kadar kabirlerine bırakılır buyurdu. E dinin sahibi böyle bildiriyor. Yani o orada, yani ruhu geldi orada Kur'an-ı Kerim okuyor. Duyan onu duyuyor. Sen bakıyorsun bu öyle diyorsun, buna saygı göstermemek lazım. Sen edepsizsin, teksizsin. Yani sen görmediysen, sen bilmiyorsan aynı şekilde bu yok demek değildir ki.
Görmek istemiyorsan. Evet.
Görmek istemiyorsun. Bu yok demek değildir. Şimdi Mustafa Bey, biz her şeyi bilebilir miyiz? Olmaz. Mesela zaman zaman T G R T F'de e, sualler geliyor falan. E bilmiyoruz. E niye bilmiyorsun? Niye bilmiyor? Hani İmam Ebu Yusuf Hazretleri demişler niye bilmiyorsun falan. Bir de Beytülmal'dan maaş alıyor. Valla demiş bildiklerimin karşılığını alıyorum. <laughs> Bilmediklerimi alacak olsam Beytülmal dayanmaz. Hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bilmiyorum dedi. Cebrail Aleyhisselam bilmiyorum dedi. Ben kimim ki duyuruyor? Ben kimim ki? Onun için de yani her şeyi bilmemiz mümkün değil. Ama sen bilmiyorsan hemen inkar etmene gerek yok. Ve Allah-u Teala'nın Habibi e, haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'de de haber veriliyor mesela. Hac suresinin otuz iki Allah-u Teala'nın şiairine tazim etmek. Şiairde anlatılmış. Ona tazim etmek. Dolayısıyla ee, Müslümanların, Müslümanların hayattayken dirilerine hürmet ve saygı gösterildiği gibi öldükten sonra da aynı şekilde e, kabirlerine, yani meyit e, cesetlerine de hürmet ve saygılı olmak lazım efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yarın yeniden sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.